Ben öğretmen olmak istiyorum. Ben şairimin mısralarında değil, genç kızımın gergefinde nakış nakış gül, aşığımın sazında tel, öpülesi bir el olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum. Ben çaresizliğin filizlendiği yerde ümit, korkunun mayalandığı yerde yürek, güçsüzlüğün güçlendiği yerde bilek olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum. Şu öksüz yavruya sımsıcak kucak, şu yetim çocuğa yanan bir ocak, çorak topraklara yağan yağmur, azgın sulara bent, Mehmet'imin elinde çağlar açan kılıç, doktorumun elinde derman saçan neşter, mimarımın, mühendisimin elinde pergel, cetvel, ben ana, ben baba, ben Fatih, ben İbn Sina, ben Mimar Sinan olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum. Ben ressamımın elinde fırça, tuvalinde renk, bestekarımın en içli şarkısında name, hattatımın, nakkaşımın elinde kalem. Ben Hoca Ali Rıza, ben Nutri, Leyla'nın, ben Karahisari olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum. Vatan evladına Türklüğü öğretmek için. Ben öğretmen olmak istiyorum. İstiklal Marşımı gururla söyletmek için. Ben öğretmen olmak istiyorum. Milletimi muasır medeniyet seviyesine yükseltmek için. Ben zehirli mantarların, deve dikenlerinin, ayrık otlarının boyattığı verimsiz bir toprak değil. Ben kırlarında elvan elvan çiçeklerin açtığı, dağlarında hür kuşların uçtuğu, pınarlarından susayanın içtiği, yollarından yiğitlerin geçtiği, çiftçisinin başak başak kardeşliği biçtiği bir vatan olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum. Ben Hakk'a yönelen alınlarda nur, vatan toprağını çevreleyen sur, Mehmetçiğimin göğsünde iman, gençliğimin damarında asil kan. Ben zulme boyun eğmeyen baş, ben Türklük için ağlayan gözlerde yaş, barışta güvercin, savaşta kartal olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum. Ben öğretmen olmasam diyorum. O zaman kim öğretir güzel Türkçemi henüz anne diyen dillere? Kim öğretir insanlığı, duyguyu genç nesillere? Kim öğretir büyüğünü saymayı, küçüğünü şefkat ile sevmeyi? Ben öğretmen olmasam diyorum, o zaman şu körpe fidan nasıl öğrenecek sert rüzgarlara göğüs germeyi? Nasıl öğrenecek çiçek açıp meyve vermeyi? Şu gelinlik kızım, şu bıyıkları yeni terleyen delikanlım, kimden öğrenecek insan gibi sevilmeyi, sevmeyi? Vatan için, millet için, bayrak için göz kırpmadan ölmeyi? Ben öğretmen olmasam diyorum, kim dokuyacak kilimimi, halımı? Kim işletecek madenimi, fabrikamı? Kim alıp satacak ürettiğim malımı? Ben öğretmen olmasam kim yazıp okuyacak şiirimi, romanımı? Kim yazıp okuyacak sıladan gurbete, gurbetten sılaya hasret taşan mektuplarımı? Ben öğretmen olmalıyım diyorum. Çünkü vatanımı severim. Çünkü bilirim vatan için ölmesini. Alnımda şeref tacıdır tarihim, cumhuriyetim, Türklüğüm. Ben öğretmen olmalıyım diyorum. Çünkü heyecan veriyor bana şu çeşme, şu kervansaray, şu cami, şu türbe, şu davul, şu zurna, şu halay, şu horon, şu bar, şu zeybek. Bana heyecan veriyor. Anamın yazmasındaki oya, söylediği ninni, ağıt. Tad alıyorum ekmeğimden, aşımdan, gurur veriyor bana milli kültürüm. Ben öğretmen olmalıyım diyorum. Çünkü inanıyorum Allah'ıma. İnanıyorum beşikten mezara kadar oku diyen peygamberime. İnanıyorum ne mutlu Türk'üm diyen Atatürk'üme. Ben öğretmen olmalıyım diyorum. Çünkü biliyorum affetmesini. Biliyorum asil duygularla insanları sevmesini. Ben öğretmen olmalıyım diyorum. Çünkü inkar etmiyorum tarihimi. Hor görmüyorum geçmişimi. Atalarım önümde en büyük rehber diyorum. Çünkü ben özenmiyorum insana, insanlığa saygı duymayan hiçbir fikre. Çünkü ben bel bağlamadım örfüme, adetime, dinime ters düşen çirkinliklere.
Sen öğretmen olmalısın kardeşim. Sen namussun, vicdansın, adaletsin. Sen müsbet ilimsin kardeşim. Sen irfansın, inançsın geleceği aydınlatan. Sen buram buram tüten vatan sevgisi. Sen burcu burcu kokan Türklük duygususun. Sen öğretmen olmalısın kardeşim. Sen öğretmen olmalısın. Biz öğretmen olmalıyız kardeşlerim. Biz görmeyenlere göz, duymayanlara kulak, yürümeyenlere ayak olmalıyız. Biz öğretmen olmalıyız kardeşlerim. Kızıyla, erkeğiyle layık olabilmek için öğretmenler yeni nesil sizin eseriniz olacaktır diyen Ulu Önder Atatürk'e. Biz şairlerimizin mısralarında değil, genç kızlarımızın gergeflerinde nakış nakış gül, aşıklarımızın sazlarında tel, öpülesi bir el olmalıyız. Biz öğretmen olmalıyız.